Aklıyor ve memleketim hoştur fakat insanında saygı yok. Masallar çocukken güzel, şimdi her şey yalan gelir. Çünkü her gün kafamın içi düşünmekten patlıyor. Yıkılma, memlekette belki geçim hayli zor, ne düşündüğün fark etmez, her filmde aynı son. Gördüğünden 70'ine tamamlanır felsefen. İnsanlara saygı duy ve sonra gidip kalpsiz ol. Demek yanlış, verilen aklı kullan, kalbi zorda bırakma. Şu an paranın önemi var mı haydi sor. Toprak oldun ölmeden cevabım belli değil. Bence kardeşlik önemli, dosta kurma sakın garnizon.
Yeah.
Egon galip, güvende biraz fazla kaygı var ve kimse bilmez, eleştirme kasten gelir saygıdan. Haksız yerde kar gütmem, hakkım olan yaşam var. Gizli değil fakat gördüklerim beyni yargılar.
Yeah.
Yeah.
Ne beatbox oğlum, acapella yapıyoruz lan.
Hadi bakayım
Yapıştırın yapıştırın uşaklar hadi.
Soldum ciğere dumanı bu gece aklımda var rap dersi aklı karışan itlerin çoğu battle'dan alır zevki. Sanatkar ruhum benim bu hip hop'ta tanrı yoktur köle bilenen salakların beyin boşluğu piyangodur. Bir kısmı aklı kesmez köpeğe kemiksiz davetler. Salla baş ordunun selamında vardır ihanet. Korku sardı bedeni gözlerde sigara etkisi neden yok bu duygularda kalemim intihar sebebi. Beyinde darbe izi kan revada gölgesi ve kurallar bozuldu önümde cenabet kellesi. Günahkar Ademoğlu kaos yaratır tanrı kulu sorunsuz son gün bana göre kıyamet tablosu. Toplumsal problemler artı evren terse döndü sandı sakalı piç tarzı perişan görüntü. Yakama yapışır ibni ellerde kan gölgesi perde arkasında yatar bak cinayet izleri.
Yeah.
Tedavi başlasın. Rapte astım bir korkudur ve bununla doğru orantı hastalık boş durum. Kantar tartmaz kişilik herkes podyum sevdası. Kulakta kulaklık hip hopsa bana bir devadır. Tek derdim direnmek dualar saklı rüyada.
Yeah.
Yaratmak kolay değil tıkanır kelime boğazda. Dram filmi sanki şerit geçer göz yolunda özüne dönmem gerekir can bağışlı cehennem kapında. Ardına bakmadan devam et. Sırada karanlık asılı duvarda resimler hatıra diye bakardık. Zorluk görmemiş insanlık ve suratsız tavırlar haklılığa kanıt gerekir. Yani dosya sorgular. Taparsan sıçarsın bak arkadaşlık çıkardır. Oturup başında ağlayan yine de anandır. İşinde çıkara olmayan tepemde tepinmez. Zamansız boş düşünce hiç zamanla gelişmez. Yeah motherfuckers.
Yeah. Ha. Sallayın sallayın bak adama şey.
Yok. Bu pis bayağı bir kaygan, dostlarımdan yok ki fayda, biz Emre'yle deldik mora, yer altında çok da hayvan, rhyme dilde sahte bayram, baktı tren koptu raydan, kızlar underground'da topluluk yapan göt bir tavra hayran.
Yapan göt bir tavra hayran.
Bakın burada kim varmış, liriklerini kim yazmış, adam liriklerimiz var ya adımızda prim yapmış.
Film yapmış.
Kız tribi atanlar şehrimde rapi sattı, hiphop savunduk diye arkamızdan diss yaptı.
Şehrimde rapi sattı.
Haklısın be kanka, sen de selametle panka, benzetilir flow tanka, rapte olmaz oğlum pankart.
Haklısın da kanka.
Atla gel de katır vanta, bence tutmaz evde banka, bazı rapçiler de var ki tut elinden götür parka.
Rapçiler de var ki tut elinden götür parka.
Sade ağzı geniş, haznesi ise bence yetersiz. Tracklerini dinledim oğlum, arsızdan da betersin. More çabalama, senin rap yapman gereksiz. Sana akıl veren kimse bence gitsin gebersin.
Yeah.
Yeah.
Ah.
Bu da uçak.
<laughs> Bu da uçak. <laughs>
Ansızın girdi.
Yeah yeah.
İşte bu da uçak.
Eline ver be Beyblade, kim ki David A. Bu yumruk hayli sert ve bükülemez bileğim. Her dile, dolabı sitede çalar o teyp. Dolara tapar o gay, kopar o kafan elinde havlu gez. Bu ringde ben Muhammed Ali Clay.
Sırayla döneni yoldan çevir, ben öleni gömdüm demin it.
Ben önüne gömdüm demin.
Bu rapin ilahi tarafı yok koç hiç yaratma polemik hit. Yarat ki hastalıktır hip hop elimde epidemik. Bir salgın ahiret kemikten algıların açılsın. İmgesel rüyalar anlat damga vursunlar ol müptezel. Rap bakıma muhtaç ol canını yakma gel elinle sev.
Elinle sev.
Bu sana teselli rapin ümit besen de girmesen kızım binersem dersin allame hiç üzerimden inmesen.
Hiç üzerimden inme sen.
Sen bir rapçi değilsin le suratı pislenen, bırak o mic'ı elinden gel gömdüklerimi listele.
Listele.
Ben de senet kapandı hisseler 10 yıl sonraki hip hop kaliten olabilir ancak benim geçen senem.
Benim geçen senem.
Motherfucker. Trabzon nigga.